eFootball Mobile'de durmadan yeniliyor musunuz? Kaybetmekten sıkıldınız mı? Kolleri olanlar sizi delirtiyor mu? Ve kolleriniz yoksa ben bunun için geldim.
Ulan sen de sik!
Bugün bedava size iki tane koller göstereceğim.
Çıkar göster!
Kolleri olmayanlar için. Şimdi ilk oyuncumuz Trabzonspor'un tanıyacağı eski bir oyuncuları var. Avrupa diyoruz. İspanya Ligi değil, Sörloth değil. İngiltere Ligi'ne geldik. Buradan Southampton'ı buluyoruz. Tıklıyoruz, geliyoruz. Ve burada Paul Onuachu 201 santim boyunda. Maşallah, bunu alıyoruz. Baba. Paul Onuachu kadroya dahil oluyor. Ve bir diğeri ise yine Avrupa Amsterdam Danimarka Ligi'nden Viborg GH kulübü. Aşağı iniyoruz burada. Anosike Ementa 202 santim boyuyla dev bir adam. Kafa özelliği de var zaten. Bunda takıma koyuyoruz. Oğlum resimdekiyle niye farklı lan bu? Neyse.
Aynen. Gördünüz mü?
Anosike Ementa kulübe katılmıştır.
Olsun kapris yok. Bir de bu yanaktan bam bam bam.
Şimdi bir diziliş bulmamız lazım. Bu ikisini forvete koyuyoruz. Sen de gel. Fullleyelim. Evet. Geldik. Ama neden şimdi tekrar geliyorum? Bir işim çıktı, o yüzden tekrar geliyorum. Hemen bunlara seviye antrenmanı basacağım. Tamam, antrenmanımız da var. Emanta. Emaneti sağlam tut kardeşim. Sırada Onuachu var. Oğlum otomatik niye basmıyorsunuz ya? Otomatik istemiyorum. Otomatik. Ama bir yandan bakarız. Tavsiye edilen. Kafaya biraz daha basmak lazım. Ben kafa istiyorum kardeşim senden. Koşman değil. En alttakine basacağız biraz. Şuna biraz daha şuradan. Kafası kaç oldu? 89. Bir daha şuraya verdik. Olmadı. Bir daha versek. Ha, tamam, şimdi tam oldu. Kafa 91 oldu. Biraz seviyesi düşük ama <laughs> onda aldırış etmeyin. Şimdi Onuachu reis. Trabzon'da kasırga estiriyordun. Tavsiye edilen diyelim, bakalım ne verecek. Kafaya o ne oğlum, kafa niye kadar düşük ya? Al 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 al. Şöyle ver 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 ver. Az oldu. Bir yerden almak lazım. Ya da alsak. Şuta versek. Tamam, şimdi oldu. Kafası 88 oldu. Güzel. Zıplama falan da önemli aslında. Kafayla zıplama aynı şeymiş. Tamam bakalım. Böyle şu an 91'e 87. Şimdi sizi sıkmadan hızlıdan bir orta kafa gol dizilişi ayarlayacağım. Ve her şeyi ayarladım arkadaşlar şimdilik. Takım oyun tarzını da açıkla yapacağım çünkü Solbakken Reis seçtim. Bildiğiniz gibi kafa özelliği veriyor. Biz de onu deneyeceğiz. Şimdi Onuachu Reis, senin kafan kaç olmuş? Hedef adam rolü. Kafa 91 maşallah. Bitiricilikte 87, kafa özelliğinde var, adamsın. Peki Emante Reis, senin özelliklerin nasıl bir şey? Sağ ayaklısın. Hedef adamsın. Kafa 94 maşallah. Haydi bakalım. Zıplama 75, fiziksel temas 93 maşallah. Vurduğunu yıkacak, vurduğunu yıkacak. Diagne gibi.
Durdurulamıyor. Diagne. Çok güçlü. Diagne.
Neyse arkadaşlar, kadromuz şu anlık böyle. Pardon lan, benim sol kanadında niye Seedorf var? Bir dakika, ben kadroyu tam kuramamışım ki. Ha, şöyle yapacağım. Salah çıksın.
Şöyle Ferdi. Ha tamam, güzel. İki tane hücumcu bek. Carlos Beckham kanatlarda. Haydi bakalım hayırlısı arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Bedava 2 10 aç diyecektim koller. <laughs> Haydi başlayız. Ve rakibimiz geldi. Bir iki tane koller kafası yemek ister misin? Ben de normal koller de vardı aslında. Ayman 904. Çok tehlikeli bir isim. Şöyle bakalım bakalım. Ananı onu aç ha. Neyse yapacak bir şey yok. Böyle başlarız. Rakibimize baktık. Oo, 4-2-1-3. Sağlam bir diziliş. Bu dizilişle oynanabilir aslında da. Neyse. Bizim maçımıza geçelim bakalım arkadaşlar. Siz şu videoyu beğenin bu arada. O kadar iki tane size beleş goller gösterdim.
Güzel mesajlar vermek için.
Harikasın kardeşim ya.
Ve maçımıza geldik bakalım. Tattara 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 tat. Saldırın saldırın aslanlarım. Yürüyün çocuklar yürüyün. Ah Beckham. Beckham. Yolladı. Onu açıyor. Onu açıyor. Onu aç, hayvan gibi bir şey gördünüz mü oğlum? Dev gibi adam. Dev adam 12 dev adam. Carlos. Ah be. Arkadaşlar şeyleri çekebilirim. 12 dev adam videosu. Ne diyorsunuz? Evet. Dev adamları gösterdi. Buffoncuğum elin yok mu çocuğum? Onu açıyor. Emante. Haydi beyler düzgün oynayın bakın ha, sinirleniyorum. Evet Emante. Forvetlere en son pas atılacak beyler. Sadece onlarla kafa atacağız. Şöyle attım. Bir daha attım. Carlos kaç araya. Carlos kaç araya. Aferin Carlos. Yürü Carlos. Yürü Carlos. Şöyle kaldırdım. Emante. Emante? Emante? Şöyle bir al, yolladım bakalım. Haydi. Lan en arkaya gitti. Aha. Beckham. Yolla bir daha. Beckham. Carlos açtı. Onu açıyor. <laughs> Baba. Aşağı bakmasına rağmen. Oğlum değişik gol sevinci varmış ha. Onu açı baba. Kafayı sapladı. Oğlum niye çift defans çekiyorsun? Bu kadar mı korkuyorsun lan? Forvet Emante onu açıyor. Ne oldu? Onu açıyor. Şu en arkaya oynadım. Ah be kötü pas. Ferdi baba. Ferdi oynadı. Şu ortaya doğru. Platini. Platini hızlı. Beckham. Beckham. Kaç araya. Yürü Beckham. Yürü Beckham. Yürü Beckham kaldır. Kaldırırsın Beckham. Haydi Beckham. Tamam yine bizde. Yine bizde. Ona çarptırdı. Akıllı Beckham. Akıllı. Şuraya atacağım. Sonra bir daha. Beckham açtı ortayı. Emante. Emante. Vur lan. Vur lan. Ah be. Rüdiger. Oğlum harbiden çok iyi kafaya çıkıyorlar ha. Arnold. Emante reis. Ah be. Bu basımda bir de yani çok iyi oldular. Emante. Vücuduyla top geçirmiyor. Emante. Aha onu açıyor. Onu açıyor. Onu açıyor lan. Eşek onu açıyor. Oğlum vallahi adam defans gibi oynuyor. Stopere koy sırtıma zan. <laughs> Topu kazandık adam sayesinde. Şuraya şuraya doğru. Arnold. Arnold. Onu açıyor. Onu açıyor. Ah be girdi zannettim. Çok iğrenç, çok eğlenceli. Bir de bunlar arasında bir tane koller koysam var ya <laughs> delirir rakip. Şöyle Platini yemeyin. Oğlum kafadan yedik lan. Bizimkiler atamadı. Lan ben nereye gittim?
Arkadaşlar ben yokum şu anlık artık çünkü telefonun şarjı bitmiş. Daha kendime facecam alamadım. Para kazanacağım, alacağım arkadaşlar. <laughs> Merak etmeyin. Beni yerine Onuachu izleyin. Beckham, Platini, Carlos, tık. Onuachu, Onuachu, at arkaya. Çok güzel, Beckham'a geçmedi be. Aha, hata, hata. Ulan ne biçim şeysin sen ha. Evet Rodri harikasın. Ha, güzel. Platini yolladı. Beckham. Beckham. Ortaya doğru. Onu açıyor. Emante'ye yollayamadı. Rodri. Onu açıyor. Carlos. Tık. Carlos. La Carlos'u. Carlos Emante değil. Emante en son hedef. Şöyle direkt Carlos'a. Carlos. Haydi Carlos. Direkt kaldır. Onu açıyor. Kafasına gelmedi. İndirecek. İndiremedik. Abi orayı tahmin etmiştim. Şöyle aldım. Hocam bitmeden. Bitmeden. Ah be. İlk yarı bitti arkadaşlar. Onu açıyor. Tık. Platini. Emante. Emante yolladı. Onu açıyor. Onu açıyor. Attı Platini'ye. Platini. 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 Çok sade. Klas bir gol olsun yani. Ya ben böyle geçmesini beklemiyordum. Şahsen başka bir amacım vardı. Şöyle Rodri. Oynadı. Beckham. Şöyle tık. Ananı. Hayır. Rodri. Rodri. Platini. Aferin. Ha şöyle bomboş. Bomboş yolla. Beckham'a. Carlos senin kafanı öpeyim. Çok güzel. Beckham. Beckham ver kaç. Yürü. Arnold. Arnold. Şöyle oynadım. Beckham. Beckham. Şöyle dön. Dön Beckham. Beckham dön. Beckham. Beckham. Abbe. Kaldır. Kaldır. Platini değil. Onu açıyor. Abbe. Arnold. Yolladı. Beckham. Yürü Beckham. Beckham sağlam bir orta istiyorum. Sağlam bir orta. Sağlam bir orta. Onu açıyor. Onu açıyor. Lan Emante'ymiş pardon. Adamın ismini karıştırdık. Ya abi vallahi böyle rakipler tam bir OE ya. Kardeşim puan kazanınca sana ödül vermiyor oyun. Sadece puan kazanıyorsun ya. Bu bir işe yaramıyor. Şunu öğrenin artık ya. Maç ne güzel eğleniyoruz. Hemen zaman oynamalar, şey yapmalar. Ya vallahi şu oyundaki. Aha. Aha yolla. Evet. Oyun da güzel olsa bari. Mesela yeni ama da o geçerdi. Mesela OE'ye bak. Kardeşim tamam sen kazanacaksın maçı. Saöz. Sadece bir orta kafa golü deneyeyim ya, bir sal ya. Beckham. Haydi Beckham. Yürü Beckham. Beckham. Açtı ortayı. Onu açıyor. Haydi. Abbe. Orada mor orta açmam gerekiyordu. Oyna çocuğum oyna tamam. Oyna oyna al. Puan ananın.
Sen
Evet. Güzel bir söylemden sonra devam ediyoruz.
Arkadaşlar maçımız bitti. Sağlık olsun. Güzeldi. Eğlendik bu arada. Rakip tam bir gerizekalı çıkmasa daha eğlenecektik de. Olsun, ben eğlendim sayarım kendimi. Yenildik. Puana bakalım. 16 reis fark atmış. Diğeri nerede? Envanter. Sıçtı nerede maç? Arkadaşlar yani fazla bir kafacınız yoksa mesela bunları deneyebilirsiniz. Ben eğlendim sonuçta. Sizi bilmem. Neyse videoyu bitirelim arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Daha çok like, daha çok facecam gelecek. Haydi bay bay.